Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Worldbox'ın final bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi oyunun açtığı standart haritalardan bir tanesindeyim. Şimdi bu bölüm, bu arada final olma sebebi zaten oyunda yeni bir güncelleme yoktu. Böyle ufak bir bakalım tekrar bir şey yapalım diye o esnada ben Minecraft serisini ayarlarken. Şimdi bu bölüm başarımları yapacağım ama başarımlara bakmadım. Rastgele kendim deneyerek bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle bak nasıl bir şey yapabiliriz? Şimdi insanların kafasına şöyle daha önce atmadığımız şeyleri atabiliriz. Mesela asit yağmuru tarzı şeyler. Örnek veriyorum. Şuradan bir insan ver bakayım. Buralarda yırtıcı bir şeyler yok değil mi? Yok. Mesela şu uca bir tane atayım.
War.
Dayı direkt bir medeniyet kuracak mı?
Ah.
İki kişi attım. Dur bakalım. Şimdi mesela bunların kafasına asit bulutu var. Şuraya atsam bunların kafasına asit yağar mı? Bunlara denk gelmedi ki oğlum bu. Takır takır ses çıkıyor da. Oha, asit bulutuna bak. İnsanlar öldü mü? Oğlum ikisi de yaşıyor lan. Ama zehirlendi gibi. Yo. Bu ne oğlum, durup durup yağıyor bu. Bu düşündüğüm gibi olmadı ya. İkisinin de kafasına düşmedi ki asit. Lav yağmuru var. Bir şey diyeyim mi? Aga, bu nasıl bir ses? Ses de ayarlanmıyor ki oyunda. Ses ya var ya yok. Oo. Çok ses çıkıyor ya. Al bir de normal yağmur atayım. Üçü karışınca bir şey olur belki. Al bir de kar. Lan sese bak. Lan yeter lan, bir gidin lan. Hala bak çıtır çıtır şey düşüyor oraya. Adam biri öldü galiba. Allah aşkına silgi nerede? Dur bunlar silmiyor. Sünger. Lan bunlar neyi siliyor bunları? Tamam gittiler. Oh kafam şişti be. Dağıtmam ha. Üçünü de karıştırdık da bir şey olmadı. Mesela bak geçen bölüm ee, hortuma şeyi çaktırdıydık. Yıldırım çaktırmıştık. Şey olmuştu. Başarım açmıştık. Başka ne yapılır acaba? Dur bakalım. Mesela yere bir taş koyup taşın üstüne yıldırım atsam. Gerçi bir şey değişeceğini zannetmiyorum öyle de. Ver bakalım şimşek.
Şunun kafasına atayım. Öldü. Deprem var. Soğuk sıcak var. Soğuk. Ha, böyle kar yapıyor. Sıcak da eritecek şimdi. Hortum var. Ateş var. Lav var. Asit var. Bak şöyle hepsini ben dökerek karıştırayım. Mesela asit asit gölü gibi bir şey olabilir mi acaba şurada? Onu deneyeceğim. Üstüne su atsak hiçbir şey olmuyor. Lav atayım. Lavın üstüne su atalım. Taş oluyor zaten. Kuvvet ne aga? Ha. Kuvvet dur bakayım. Buradan azıcık insan ver. Direkt medeniyet kurdular lan. Oğlum size şuradan bir kuvvet uygulayayım bakayım şöyle bir. Ha. Gereksiz bir şeymiş bu ya. Spamlayınca bir şey olacak mı diye baktım da olmadı. Değişik biyomlar var bak. Limon tohumu var. Limon arazisi oluşturur diyor. Limon arazisi nasıl bir şey? Sadece limon falan mı çıkıyor? Bu ne lan? Kristal tohumu var. Bak bu da kristal yapıyor her yere. Başka ne var aga? Gizemli çöl tohumu. Çöl oluyor işte. Gizemli de değil. Alev tohumu var. Alev arazisi oluşturuyor. Şeker tohumu. Gereksiz gereksiz şeyler. Orman tohumu var. Bataklık tohumu var. Büyülü tohum var. Savana tohumu var. Her türlü tohumu yapmış adamlar. Peki gayzerlerin üçünü şu mesela volkanın yanına bir tane gayzer atsam. Onların yanına da bir tane asit gayzeri atsam. Yıktım yanlışlıkla. Ya da bunlar yan yana konmuyor bak. Yo ben ya- çok yakın koyuyorum bence. Şöyle yapalım. Biraz aralarında boşluk olsun. Böyle komboları bir şey yapmaya çalışıyorum da hiçbir şey olmuyor. Aga başarım açmak zor. Şimdi dur. Onu oraya atmayacaktım oğlum, bir saniye. Şey nerede? Benim. Ee, insanlar. Heh. Mesela şunlardan bir tanesini seçsem. Özelliklerden Anlamadım ki ben ne olduğunu. <laughs> Yanlışlıkla gene bir şey açtık ya. Önce bu özelliğe sahip bir yaratık bul diyor. Bak bu ne acaba şu? Bunları bulunca açılıyor mesela. Bu ne? Çimene dokun. Bu özelliği açmak için şu başarımı yapman lazım. Çimene dokun. Çimene dokun nasıl bir şey olabilir? Büyük salgın var mesela. Salgın bekle. Şöyle yapsak. Şuradan bana bir şunu bir ver. Şuradan dur bir saniye. Ayarlardan. Şunu bir aç. Şuradan fast spawn şey fast spawn'ı aç. Başka burada ne var lan? Belki yemek şeyleri vesaire vesaire onlara da bakabiliyoruz. Tamam. Şuradan biraz insan basacağız. beş yüze bir deneyim mesela. Salgını başlatalım. Şimdi salgın nerede? Salgın salgın. Delta yağmur var. Birkaç tuhaf özellik seç ve yağdır. Kötü özel... Dur bunlar değil. Veba salgını. Şuraya attım. Bunların hepsini atmama gerek var mı acaba? Herkese atalım şöyle. Al işte büyük salgın. Al sana büyük salgın. Herkese bastım ben vebayı. Salgını yaptık. Lanet. Yaratıkları lanetler zayıflatır. Bak lanet özelliğine sahip birini bulman lazım diyordu mesela. Ne olacak şimdi? Vebadan ölecek mi bunlar? Yoksa kurtulan olacak mı acaba? Birazdan öğreneceğiz. Titriyorlar şu an. Özellik ne oldu şimdi? Evde kalmalı diyor. Vebalı diyor da ölecek mi peki? yetmiş canavar ölüyor bence yavaş yavaş. Yavaş yavaş ölüyor bence bunlar. Dur bakalım şimdi nüfus bir anda azalmaya başlarsa öğreniriz. Oğlum bak buraya kurulan bir medeniyet de var. Bunlar da titriyor. Herkese bulaştırmışım zaten. Sizde var mı oğlum veba? Bunlarda da var. Bunlar da titriyor. Dur bakalım ölecekler mi vebadan? Bak sayı azaldı. Azalıyor sayı ufak ufak. Vebadan gidiyor bak bunlar. Aynen canları azalıyor. Ölecek birazdan hepsi. Ölsünler bakalım o başarımı açabileceğiz mi?
Krallar falan ölüyor bak hep vebadan. Düşündüğüm kadar hızlı öldürmüyor ama. Al biraz daha basayım. Herkese bulaşmıştır da. Yani şöyle bir atalım biz. Tamam. Oğlum neredeyse hepsini aynı anda döktüm ben bu şeyi. Niye hepsi aynı anda öldü? Ben böyle hepsi tak diye ölecek diye bekliyordum. Yavaş yavaş ölüyorlar. Acaba teknoloji ileriyken veba salgın atsam salgını geçiriyorlar mı acaba? Hastane tarzı bir şey hiç görmedim oyunda ama. Yavaş yavaş gidiyor bunlar. De o salgın işini bence böyle yapamayacağız. Neyse başka bir başarım bakayım. Başka neler var? Ee, süper özellik araştırıcı. Bu özelliği açmak için şu kilidi yap. Bunu bilmiyorum. Büyük salgını deniyoruz şu an zaten. Başka neler var? World Box'ı yok et diyor. Bu özelliği açmak için şu başarımı aç. World Box'ı nasıl yok ederiz? Haritayı komple silebilirim. Kralların kralı. Hortum. Çimene dokun. Var değişik değişik özellikler de. Neyse dur bakayım. Şöyle bir şey yapacağım. Ee, şu şeyler nerede? Bak şuraya bir tane iblis atacağım. Biraz fazla attık. Bunların kafasına yıldırım çarptıracağım. Hiçbir şey olmuyor. Oradan oraya sekiyor lan adam. Ölmüyor lan. Öldü. Aga ben bir de size hortum atayım. üç beş tane salmış bulundum ama bak geçen mesela şuna yıldırım çarptırınca bölünüyormuş bu. Küçülüyor ama bölünüyor.
Hortumları etkilemiyorum diyecektim. Çok ufak ufak bir alana şey yapıyormuş. Çimene dokun dediği acaba bir haritada mesela bütün çimen tohumları mı? Al bütün tohumlardan az bir şey atayım. Öyle bir başarım olduğunu zannetmiyorum pek ama. Deneyelim. Var şu an hepsinden de yok, öyle bir şey değil bu. Aga başka ne var? Buralarda da bir şey var. Mesela şu U F O'ya yıldırım atsam kafasına. U F O'lara daha doğrusu. Aha bak şuradan salıyorum. Bunlar oyunu bitirecek şimdi bak. Çıtır çıtır yiyecekler her yeri. Biraz da şöyle şuraya atayım. Suları şey yapamıyorlar ama. Yaşayanlar varsa şunları da bir indireyim şöyle. Worldbox'u yok et şeyi var da burası su kalıyor ki böyle. Her yer su zaten. Bence ben şu an Worldbox'u yok ettim. Böyle bir başarım da vardı ya. Herhangi bir şey olacak mı? Olmadı. Suyu temizleyebilir miyiz? Kova. Su ve la-, lavı temizler. Yine ben bunu buradan silsem bile bu tekrar dolacak ki. Buna yetişemem ben. Şununla yapsak. Oo, bu daha büyük. Gene de yetişmez oğlum. Su çok hızlı do- Bir de bak ortadan falan da su çıkıyor. Sadece kenarlardan değil. Aha dur lan. Belki silerim. Ama aga ortadan da su oluşuyor ya. Sadece kenarlardan gelse hallederdim de. Ortadan da çıkınca şey olmuyor.
Yok, ben bir tarafı yapana kadar öbür taraftan su akıyor zaten. Komple dedim alanı boşaltırsam belki olur da boşaltılmıyor ki. Sünger ne yapıyor? Suyu falan çekmiyor mu? Yok. Taş, demir, maden falan filan ağaçları keser. Peki zemini daha fazla indirebiliyor muyum? Yok. Zemin de bu kadar iniyor maksimum zaten. Bu ne? Girdap. Çevresinde piksel yok. Dur bakayım bir harita daha açalım. Bunu hiç denemedim. Şuradan bir tane oyunun kendi şeylerinden, haritalarından birini bir açalım. Bu ne lan? At bakayım girdabı. Bu ne oğlum? Bir şey atmadı ki bu. Hiçbir şey yapmıyor ki oğlum bu. Aa bak şeylerin, blokların şeyi falan değişiyor. Yeri falan değişiyor bak. Ha, yok etti mesela. Ha, çok böyle yavaş yavaş yapıyor. Ha, salla. Kötüymüş. Her türlü böcekten bir atalım bakalım. O ne lan? Bak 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 tiplere bak. Al arıları da atayım. Kelebek atalım. Al bir de peri atayım. Bu, bu ne oğlum bu? <laughs> Ne yapıyor bu? Yengeç falan mı attım lan ben? Ne attım oraya? Yengeç var. Dur bakayım. Onlar gerçi o böceklerin olduğu yerde değildir de. Şurada yengeç var bak. Fare krala bak lan, yengeçleri dövüyor. Her türlü hayvandan bir atalım bakalım. Ulan ne bulursam attım. Aa bak başarım oldu. Karaya pirana atma başarımı varmış. Ne açtı mesela o başarım bize? Şey olarak, özellik olarak acaba? Dur bakayım. Şuradan. İyi de bir sürü özellik var. Hangisini açtım ben bilmiyorum ki. Gösterse keşke bak. kırk bir oldu da yetmiş üç tane başarım varmış. kırk birini açmışım.
Bunu şey işte bak. Bunları mesela şuradan adama örnek veriyorum. Adama buradan özellik verebiliyoruz. Mesela memnunu veriyorsun. Kutsanmışı veriyorsun. İşte ateş geçirmez. Soğuğa dirençli falan. Güçlü. Hadi bilge de olsun. Altın diş. Ya bunu basınca şey basılmıyor. Başka ne var? Aptal var. Sağlıklı. Ulan ne bulduysak bastık ha. Baksana tipe. Bu kim lan? Dur bu o değil. Bak şu dev özelliğini nasıl açacağımı bilmiyorum mesela. Dev özelliği şurada da bak. Nerede o? Şurada. Hortum diyor da hortum, hortum olarak ne yapacağımı çözemedim. Hortumu bak bence hortum küçülüyorsa bir şekilde büyüyordur. Ama hortumu nasıl büyütürüz? Bak şimdi hortum şu. Bunu böyle atıyorum, bu dönüyor. Yıldırım atınca bu şey oluyor. Küçülüyor bölünüp. Bunu nasıl büyütebilirim ki? Kuvvetle falan şöyle vursam diyeceğim, böyle bir şey olmuyor. Başka ne yapabiliriz? Hortumu nasıl güçlendiririz? Ateş atsam böyle dönerken böyle alevli hortum gibi bir şey olabilir mi? Bak yerden suyu alıp attırıyor ya. Belki olduğu yeri yaksam yanan hortum gibi bir şey olur belki. Yemedi. Lav atayım üstüne. Bak lavları attırıyorlar sağa sola da. Bak hortumun büyümesi için rüzgar gibi bir şey lazım yani. Rüzgar tarzı bir şey var mı? Girdapla bunu kombolasam. Olmadı. Buralarda bir şeyler var mı? Vuruşu indireyim. Güçlendir diyor da bu sadece yaratıklar için. Başka başka başka. Bu ne lan? Kahve basayım bunlara.
Peki bir tane hortumu arka arkaya yıldırımla vursam ne olur? Küçülecek kesin de. Ha, yok oluyor. Ya da hortumla belli bir sayıda insanı falan mı uçurmak lazım? Başarım öyle bir şey mi acaba? Ya da belli bir sayıda hortum spamlamam gerekiyor olabilir. Al sana hortum oğlum işte. Tamam, hiçbir şey olmadı. Şunları bir temizleyelim. Temizle şu hortumları. Şimdi bak karaya mesela piranha attım yanlışlıkla. Başarım açıldı. Bir de suya bütün hayvanları, insanları, canlıları falan atalım. Bakalım o zaman ne olacak. Sıradan başlıyorum. Bütün hayvanlardan şöyle şeye bırakacağım. Suya. Oğlum az önce ben ayı koymadım galiba karaya lan. Her şeyi koyacağım bu arada. Bütün canlılar, şu zombi, iskelet, her şey. Bunları koymayacağım. Böcekleri de koyalım. Ne oluyor oğlum? Bir şey oluyor orada. Oğlum bunlar adı oluşturuyor direkt lan. Tiplere bak. Baksana. Bunlar burada böyle hepsi yayılıyor, böyle kendilerine yer yapıyorlar. Al uzaylıları da atayım. Al bir de uzaylı atalım. Şu bal kabağını atmadım. Süper bal kabağı. Bu ne yapacak? Bu da ufak bal kabağı basıyor bak. Şu ikisini yan yana koysam ne olur? O değil lan, şöyle. Bir tane bundan koyayım. Bakayım bunlar birbirleriyle savaşıyor mu?
Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Bak bak, büyücünün kafasına şey atıyorlar burada. Her şeye vuruyor bunlar. Bunlar da burada birbirleriyle kapışıyor herhalde. Ay yo, bunlar birbirlerine dalmıyor diyecektim, dalıyorlarmış. Robotlar ateş ediyor şu an. Allah'ın bir de ejderha atayım. Çok karışık oldu, her şeyi bastık ama. Bowling topu atayım oğlum. Her şeyi de attık ya. Bunun yengeç bombası neydi lan? <laughs> Bu ne oğlum? Noel Baba vardı. Bu da gezip yeri mi bombalıyordu? Evet. Deliye bak ya. Şu ne lan? Ha, ejderha. Dayı tamam git artık. Amma kafa şişiriyor ya. Bu ne yapıyor? Bu da uzaylıyla V S mi atıyor burada? Yo, bu kendi kafasına göre uçuyormuş. Neyse, bir iki başarım daha yaptık da başarımlara bakmak lazım tek tek. Değişik değişik kombolar vardır kesin. Neyse arkadaşlar, bir serimizin daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.